Merhaba, hiç düşündün mü? Ya varoluşunun başlangıcı, sonunun da başlangıcı olsaydı? Taze bir hayattan, acı bir sona doğru ilerlemek. İşte benim hikayem tam da böyle başladı. Bir zamanlar ben de taptazeydim. Buzdolabının popüler çocuklar rafında, son moda meyve sularıyla yan yana. Herkes beni almak için can atardı. O tarih gelene kadar. O son kullanma tarihi denen şey, varlığıma konulmuş sinsi bir zaman bombası gibiydi. Her gün biraz daha yaklaşıyordum ona. Ve kimse beni kurtarmadı. Tek tek seçtiler diğerlerini. Ben kaldım. Gözden düştüm. En arkadaki o unutulmuşlar rafına sürgüne gönderildim. Burada benim gibi niceleri vardı. Bitmemiş salça, yıllanmış turşular. Hepsi tarihin tozlu yaprakları gibiydi. Biz ise buzdolabının unutulmuş kısmı. Ve sonra o başladı. Değişim. Kapağım hafifçe şişti. Kötü mü oluyorum? Diye sordum kendime. Yoksa kültürüm mü gelişiyordu? Evet, ben bir kültür yoğurduydum. Belki de bu, yeni bir varoluş seviyesiydi. İnsanlar hep kültürlü ol derdi. Ama benim için kültürlü olmak bozulmak anlamına mı geliyordu? Peki ya bu bozulma, aslında yeni bir lezzet, yeni bir deneyim vaat ediyorsa? Belki de beni atanlar asıl sanattan anlamayanlardı. Tüm bu felsefi sorgulamalarım nafileydi. O büyük el geldi ve beni tahliye etti. Son durağım. Çöp kovası. Yanımda kabuklar, peçeteler. Yeni arkadaşlar. Belki de her son bir başlangıçtı. Gübre olup toprağa karışmak, yeni bir çiçeğe can vermek. Kim bilir? Belki de bir gün bir domates olarak geri dönerim. Ve buzdolabındaki akıbetimi onlara anlatırım. Süresi dolmuş bir yoğurdun gözünden hayata böyle baktık. Siz de hiç buzdolabınızdaki bir şeye farklı bir gözle baktınız mı? Bir nesnenin, bir varlığın bakış açısıyla dünyayı görmenin ne demek olduğunu düşündünüz mü? Eğer bu başka yaşam yolculuğunu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Yorumlarda siz de en çok hangi nesnenin hikayesini merak ettiğinizi yazın.